Bu süreç içerisinde tabii ki çok zorluklar oldu. Mücadele ettik bayağı bir. Herkes de çok güzel destek oldu. otuz dört yılın sonunda yeni kimliğim için bugün başvuruda bulundum. Mahkeme sürecimiz bitmiş. Artık soy ismim Neşeli değil Taş olarak geçiyor. Kimliğine geçiyoruz. Yeni kimliğime kavuşuyorum. Yeniden doğuyorum. Artık yeni bir hayat beni bekliyor. Çok zor bir süreçti. Kafamızda oluşan bir sürü soru işareti vardı. Ben kimim soruları içerisindeydim. Ee, kim olduğumu bilmiyordum ama şimdi biliyorum. Vicdanen daha rahat uyuyabiliyorum. Umarım onlar da vicdanen daha rahat oldukları günlere geçmişlerdir. Görüşmesek de e, sonuçta babamı buldum, ailemi buldum, annemi buldum, kardeşimi buldum. Bu süreç benim için çok zordu. Ama şu an kafam çok rahat. Amacıma ulaştım. Ee, herkes çok kötü yorumlar yapmıştı. Hani amacı para, ailesini reddediyor. Bu yüzden e, para için bu ailesinin peşine düştü demişti. Kesinlikle benim öyle bir niyetim yoktu. Ee, tek amacım kim olduğumu öğrenmekti. Şu an kim olduğumu öğrendim. İçim rahat. Bundan sonra da kaldığım yerden devam ediyorum. Hayat mücadelesindeyim zaten. Onlardan hiçbir beklentim zaten yoktu. Olamaz da. Öyle insanların hiçbir desteği olmasını da istemiyorum. Onları vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum. Ee, tabii ki bunun mutluluğu benim açımdan çok büyük. Çünkü on yıldır ben bu soru işaretiyle yaşıyordum. on yılın sonunda yeni bir insan olarak dünyaya gelmiş gibiyim. Sonuçta bir mücadele vardı. O mücadelenin sonunda buna ulaşmak benim için çok güzeldi. Yani tabii ki soy isim çok önemli değil ama artık baktığım zaman bir soy ağacı görebiliyorum. Soy ağacımda bir baba görebiliyorum. Bu beni mutlu ediyor. Soy ağacımda baba vardı ama işte genel anlamda işte dede, işte hala, amca onların hiçbirisi yoktu. Şu an hepsini görebiliyorum mesela. Nevşehirli olarak gözüküyordum merkez. Artık Nevşehirli değilim. Gülşehir ilçesine bağlı gözüküyorum. Adapte olmaya çalışacağım bu süre, süre içerisinde. Ee, bu süreçte babam olacak Ömer Taş kesinlikle e, bir iletişime geçmedi. Konuşmadı, aramadı. Yani tabii ki insan bir adım atmasını beklerdi. Sonuçta burada suçlu olan kişi ben değildim. Hiçbir şekilde iletişim kurmadı. Ha, kurmasını da zaten bu saatten sonra istemiyorum. Ben bu zamana kadar zaten tek başıma ayaklarımın üstünde durdum. Bu saatten sonra da tek başıma onlar olmadan da yapabileceğimi biliyorum. Dediğim gibi onları sadece Allah'larına bırakıyorum. E, toplam kardeş sayısı dört oldu. E, babamdan bir kardeşim var. E, çocuğun da ismini vermek istemiyorum çok fazla. Onunla da hiç görüşmedim. Çok isterdim görüşmeyi. Ee, onun harici abim var, iki tane kız kardeşim var. Onlarla iletişim halindeyiz, görüşüyoruz. Bu kadar.
Buradaki yatan kişi aslında benim. Yani yaşarken öldürdükleri Ayşe Neşeli. otuz iki yaşına kadar bu mücadelenin içinde kalan ve şu an gerçeklere ulaştığı için davullar zurnalar çaldıran o kişi benim.